Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlerle birlikte gece lambalı buhar makinesi aldık. O zaman şimdi videoya hemen geçelim. Arkadaşlar hem gece lambası olarak kullanılıyor hem de buhar makinesi olarak kullanılıyor. Arkadaşlar paketin içinde Çince yazılar var, bir de İngilizce de var şurada. Buradan göstermişler ne yapmamız gerektiğini. Evet arkadaşlar, lambanın içine şimdi suyu koyacağız. Arkadaşlar bu şekilde bir bardakla 3 tane koyduk içine su. Evet arkadaşlar, içinden çıkan fiş bu şekilde uzunluğu. Şimdi takalım. Evet arkadaşlar, şimdi de buharını üfleteceğim. Arkadaşlar ya biz beceremedik ya da şu an buhar vermiyor. Burası zaten tuşu ışık açıyor. Bu çok güzel burası ama burası da saçma sapan ışıklar yanıyor. Ben anlamadım buradan. Kapatıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Basıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Basılı tutayım. Yine olmuyor. Nasıl bir şekilde birdenbire buhar vermeye başladı. Şöyle göstermek istiyorum. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda hoşçakalın. Bay bay.